Merhaba Mantıklı Metin izleyicileri. Budama işine hızlı giriş yaptık. Şarjlı budama makasımızı almıştık. Onu size anlatmıştım. Şimdi de şarjlı budama testeresini aldık. Evet. Şunu size söylemek istiyorum arkadaşlar. Paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi alışveriş yaparken artık günümüzde e-ticaret, internetten alışveriş çok, çok yaygınlaştı. Biz de alışveriş yapıyoruz internetten. Ancak internette alınacak ürünler hepsi çok ucuz olacak, çok uygun olacak diye bir şey yok. İnternetten aldığımız ürünler de bazen pahalı olabiliyor veyahut da uygun kullanışlı ürünler almayabiliyoruz. Ben şahsen geçen de bir tane budama testeresi almıştım internetten. Performansını beğenmedim. İki gün sonra arıza gösterdi ve onu geri iade ettim ve bildiğimiz ürünü almaya karar verdim. Gittim Çanakkale'de bir yerel firmamızdan, Kösedere Tarım'dan alışveriş yaptım. Bu Kösedere Tarım firması STIHL bayisi, STIHL ürünlerinin bayisi ve yeni ürünümüz şarjlı budama testeresi. Ben bunu internette araştırdım. iki bin liradan aşağı fiyatta bulamadım. Burada Kösedere Tarım'dan bin dört yüz elli liraya on iki ay taksitle aldım. Ve firma, kendilerine teşekkür ediyorum. Firması aynı zamanda bana şu şekilde STIHL'in geleneksel yazısı ve ambleminin olduğu bir yelek hediye etti. Kendilerine teşekkür ediyorum. İnternetten alışveriş yaptığınız zaman evet böyle hediye de vermiyorlar zaten. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. Faturası var. Faturası da bizde. STIHL G T A yirmi altı şarjlı budama testeresi. Budama makası değil, bu testere bildiğimiz benzinli motorların, benzinli kesim motorlarının bu şarjlısı. Şu şekilde, evet, kutusunun üzerinde şöyle gösterebilirim. Evet, şu şekilde gösterebilirim. Açalım kutusunu. Bakalım bizi ne bekliyor. Şöyle açtık. Evet arkadaşlar. Orijinal bir çantası var. Evet, STIHL'in kendi orijinal çantası. Şunu buraya koyalım. Şöyle yine STIHL yazıyor. Evet. Şöyle, evet. Şöyle göstereyim size, düz olsun. Evet. Şu şekilde açtığımız zaman evet. Böyle gösterebiliriz. Kullanım kılavuzu var. Çeşitli dillerde yazılmış. Evet.
Testeremiz bu arkadaşlar. STIHL şarjlı akülü budama testeresi bu arkadaşlar. Bu paladaki kılıf, bunu çıkardık. Evet, burada bir emniyeti var. Dalı buraya dayadığımız zaman, kestiğimiz zaman, çok kalın geldiği zaman zaten bu emniyet kalkıyor. Evet, burada açıp kapama düğmesi. Şurada açıp kapama düğmesi ve şarjı gösteriyor arkadaşlar. Evet, bir de burada bir emniyet mandalı var. Bu emniyet mandalını bastırıp da tetiğe basarsanız motor çalışıyor. Yoksa bu emniyet mandalına basmadığınız zaman tetiğe istediğiniz kadar basın, basamıyorsunuz zaten. Basmanızı izin vermiyor. Aynı şekilde bu emniyet mandalı bu tarafta da var. Gayet pratik, kullanışlı, tabanca gibi düşünebiliriz. Şu şekilde buradan açtığınızda, evet, şurasını açıyorsunuz böyle. Burasını temizleyebiliyorsunuz veya yağlamak istediğinizde de buraya böyle yapabilirsiniz. Evet, bunu tekrar böyle kapatıyoruz. Şöyle kapattık. Böyle koyduk. Şimdi firmanın tavsiyesi arkadaşlar, burada bir de yağı var bunun. Bu bıçakları yağlamamız gerekiyor. Akü her bittiğinde tekrar aküyü doldurup şarj edip taktığımızda bu bıçakları yağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bunların kullanım ömrü doluyor ve yanabilir diye firma tavsiye ediyor. Dikkatli olmamızı söylüyor. Aynı şekilde bataryası da şu anda, evet, burada bataryasını da takalım. Bataryası gene Stihl'in bataryası. Evet, bir tane batarya çıkıyor içinden ama firma yakında yeni bataryaların da geleceğini söyledi. O zaman da yedek alabileceğiz. Şu şekilde taktığımız zaman bataryayı, evet, taktık. Çıt diye ses geldi. Bakın, tetiğe basıyorum. Basılmıyor. Bu emniyet mandalını bastığım zaman tetiğe basarsam motor çalışıyor. Evet, şu düğmeye bastığımız zaman, evet, şöyle çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada şarj durumunu gösteriyor arkadaşlar. Evet, makasımız, testeremiz bu şekilde. Şimdi buradan bunu çıkarıyorum. Evet. Testeremizi böyle koydum. Bu da şarj aleti arkadaşlar. Evet, şarj aletine de bunu bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Fişe takıyorsunuz. iki saatte bunun dolacağını söylüyor firma yetkilileri ve kullanım kılavuzunda. Ve bunun kullanım ömrü dört saat.
Özür dilerim. Bunun kullanım ömrü arkadaşlar otuz beş dakika. Ancak kalın dal kesersek yahut çok yoğun bir kullanımda bulunursak o zaman bunun kullanım ömrü kısalabiliyor. Kullanım süresi kısalabiliyor. O yüzden bunu tabi her zaman normal testere gibi veya daha yüksek şarjı giden makaslar, motorlar gibi, benzinli motorlar gibi değil. Acil ihtiyaçlarda kullanmamız daha uygun olacaktır. Ve on santimetreden fazla kalınlıktaki dalları da kesmememizi, fazla kesmememizi tavsiye ediyorlar. İnşallah bu tavsiyelere de uyacağız. Ve STIHL G T A yirmi altı akülü budama makasımızı daha güzel işlerde kullanacağız ve budama işlerinde bizim yardımcımız olacak. İnşallah bunu daha sonra kullanırken de sizlerle paylaşacağım. Böyle bir ürüne de ihtiyacınız olursa ayrıca tavsiye edebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz memnun olurum. Yorum atarsanız sizin yorumlarınıza göre daha iyi çalışmalar yapabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.